Evet, ben Halil Style'a. Arkadaşlar yeni bir kanal açtım bildiğiniz gibi. Bu kanal eminim çok güzel bir kanal olacağına eminim. Size güzel videolar atacağım. Tabii kötü arkadaşlarımız da oluyor. Bize kötü lan da oluyor. Ama siz onlara yanıt vermenize gerek yok arkadaşlar. Ben onları ben onları kılabileceğim. Ama ben ilk videomu böyle bırakmam. beş dakika altı saniye sürem var. Ben onu hemen harcayacağım. Bakın gördüğünüz gibi şu an ben böyle oteldeyim de. Bakın böyle etrafımda böyle. Yani çok güzel bir şey. Orada yanımda birkaç şişe var onun için. Arkadaşlar burada aşağı gidince ben bir video daha çekeceğim. Çünkü orada tavşan falan var. Tabii onların bir tanesini yakalayacağım. Hadi bakalım. Evet. Neyse bu video buraya kadar olsun. Bu arada like at, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi bir çıkış. <laughs> Ne kadar bakmayın.